Labu, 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 bu, bazu, bazu, bazu.
Alo aga, ben hallettim.
Sen göreceksin.
Nasıl göreceğiz? İstanbul Çekmeköy kavşağını alamayıp devrilen araç ağır yaralıdır.
Minareyi de çalarlar aslında da.
Esma Hanım, çok kötü bir haberimiz var. Kolunuzun ömrü kalmadı, kesmek zorundayız maalesef. Ben çıkmam lazım, siz konuşun orada.
Merhaba, ben polisim. Kaza için ifadenizi almaya geldim.
Sana geçmiş olsun komşu.
Anlat.
Anlat bakalım. İşte ben Çekmeköy kavşağını alamayıp düştüm, dengemi yani devirdim arabayı. Kendi hiçbirinin suçu yok, ben düşürdüm arabayı. Uykuluydum biraz da zaten, benim hatam amirim.
Alo aga, ben bugün bir tane banka buldum, onu soyacağım. Bir şey olursa bir şey olacak artık. Sen silahları al gel aga.
İnsanlar çalıyor.
Rüya sen şey yapma. Oh.
Evi Kerem.
Sonuna kadar bizi anlıyor. Aa, Esma bayıldı. Labu, labu. Labu. Labu, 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 bu, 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 labu.